Birinci şekil. 4 eş parçaya bölündü. Bir parçası boyandı. Boyanan bir parça. Yani 1 bölü 4. İkinci şekil. Boyanmayan kısmın 1 bölü 4'ü boyandı. Üçüncü şekilde bu kısım boyandı. Yani az önce 3 bölü 4'ünün 1 bölü 4'ü boyanmıştı. Öyleyse 3 bölü 4'ünün 3 bölü 4'ü boyanmadan kalır. Bunun da 1 bölü 4'ü boyandı. Dördüncü şekilde az önce 3 bölü 4'ünün 3 bölü 4'ünün 1 bölü 4'ü boyanmıştı. O 1 bölü 4 yerine 3 bölü 4 yazarsam boyanmayan kısmı bulurum. Şimdi bunun da 1 bölü 4'ü boyandı. Hangisi 1 bölü 8'den büyük, ona, küçük ona bakalım. Birincisi için bakıyorum. 1 bölü 4, 2 bölü 8 diye düşünürsek 1 bölü 8'den büyüktür. Burası 3 bölü 16. 1 bölü 8 de 2 bölü 16'dır. Büyük. Burası 9 bölü 64. 1 bölü 8'i 8 bölü 64 diye düşünürsek büyük. Bu da 27 bölü 216. 256 pardon. 8, 1 bölü 8'i de 32 bölü 256 diye düşünürsek küçük. İlk defa küçük oldu. Dördüncü parça doğru cevap C seçeneğidir. 6'dan 2'yi çıkarırsam 4 olur. Bu kısmın 2 olması için paydanın 2 olması lazım. Paydanın 2 olması için de şu kısmın 0 olması gerekir. Yani 1 eksi x bölü x artı 1 bölü x eşit 0 ise x 1'dir. Doğru cevap D seçeneği. A bir tam parça yanında da 1 bölü 3'lük bir dilim var. 4 bölü 3. B 2 tam parça yanında 1 bölü 4'lük bir dilim var. 9 bölü 4. C 3 tam parça yanında 1 bölü 5'lik bir parça var. 16 bölü 5. Bunları yerine yazalım. X'i direkt 4 bölü 3 olarak buluyoruz. Y'yi 9 bölü 4 eksi 4 bölü 3'ten 11 bölü 12 olarak buluruz. Z'yi de 16 bölü 5 eksi 9 bölü 4'ten 11 bölü 12 olarak 19 bölü 20 olarak buluruz. Sıralamasına bakalım. X 4 bölü 3, Y 11 bölü 12, Z de 19 bölü 20.
4 bölü 3 bileşik kesir. O hepsinden büyük. Yani x hepsinden büyük. Şimdi 11 bölü 2, 12 ile 19 bölü 20'yi kıyaslayalım. Pay ve paydasının arasındaki fark aynı olduğunda sayılar basit kesirse eğer küçük sayı daha küçük, büyük sayı daha büyüktür. Yani burada büyük olan sayı 19 bölü 20, z ve sonrasında da y. X büyük, z büyük, y doğru cevap C seçeneğidir. 30 bölü 7'yi bu formatta yazalım. 30 bölü 7 eşittir 4 artı 1, yani önce 1'i göstermeden önce 4 artı 2 bölü 7, sonra 4 artı 1 bölü 7 bölü 2 diye ters çevirdik. 4 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 2. Şimdi istediğimiz gibi oldu. Yani A'nın karşısında 4 var. B'nin karşısında 3 var. C'nin karşısında da 2 var. Artık biz 4 eksi 1 bölü 3 eksi 1 bölü 2'yi bulalım. 4 eksi 1 bölü 5 bölü 2. 4 eksi 2 bölü 5. Bu da 18 bölü 5 olur. Doğru cevap E seçeneğidir. Burada bir bütün olarak alırsak bu şekli. Bu kısmın 1 bölü 3, bu kısımda 1 bölü 3, bu kısımda 1 bölü 3. Çünkü 3 eş parçaya ayrılmış. Şu yeşil kısım, bu yeşil kısım ve bu yeşil kısımlar tamamen sulanmış. Bu açık yeşil olan kısım da kısmen sulanmış. Yani ilk yeşil için, birinci parça için bakıyorum. 1 bölü 3'ünün yarısı iki eş parçaya bölündüğü için tam sulanmış. Artı ikinci parça için 1 bölü 3'ünün 3 parçada ikisi 2 bölü 3'ü tam olarak sulanmış. Üçüncüsünde de 1 bölü 3'ünün 1 bölü 4'ü tam olarak sulanmış. Yani 1 bölü 6 artı 2 bölü 9 artı 1 bölü 12 tam olarak sulanmış. Bunu da 36'da eşitlersek 6 artı 8 artı 3 bölü 36'sı tam olarak sulanmış. Bu da 17 bölü 36 olur. 17 bölü 36'sının kesinlikle sulandığı belli. Bizim sulanan kısmımız, yani kısmen burası da sulandığı için bundan daha büyük ve şundan da daha küçük. 17 bölü 36'ya bir de şu parçayı eklesek veya evet ekleyelim bunu. Bu 1 bölü 3'ünün 1 bölü 4'üdür. Yani bir 1 bölü 12 daha eklesek. Bunu da 3 ile çarpalım, 3 bölü 36 olsun. 20 bölü 36'dan da küçüktür.
Bu arada hemen şıklarımıza bakalım. 9, 4 ile 18 ile çarpıyorum 36 olması için. 18 bölü 36 bu araya düştü. Diğerlerini de kontrol edelim. 16 bölü 36 küçük kalır. 20 bölü 36 büyük kalır. Zaten 17 bölü 36 tam sınırda. Bunu da 3 ile çarparsak 21 bölü 36 olur ve fazla kalır. Yani bizim için doğru cevap A seçeneğidir. 1 eksi 1 bölü 2, 1 artı 1 bölü 2. 1 eksi 1 bölü 3, 1 artı 1 bölü 3. 1 eksi 1 bölü 4, 1 artı 1 bölü 4, nokta nokta 1 eksi 1 bölü 20, 1 artı 1 bölü 20. Bu şekilde iki farklı eksiler bir yana, artılar bir yana olacak şekilde iki farklı grup yaptık. 1 bölü 2, 2 bölü 3, 3 bölü 4, nokta nokta 19 bölü 20, bir önceki de 18 bölü 19'dur. Devam ediyoruz. 3 bölü 2, 4 bölü 3, 5 bölü 4, nokta nokta 21 bölü 20, bir önceki de 20 bölü 19'dur. Sadeleşmeler var. Bu kısım böyle sadeleşti. Diğer tarafta bu şekilde sadeleşti. Ve geriye kalanlar 1 bölü 20. Burada 2 ve 21. 21 bölü 40 doğru cevap D seçeneği. N reel sayı. Buradaki modelleme bu şekilde verilmiş. Şimdi bunun için uygulayalım aynı modellemeyi. Eksi n'den, yani toplamaya göre tersini alıyorum, bir ekliyorum. Sonra çarpmaya göre tersini alıyorum. Yine bunun önüne bir eksi getiriyorum, başına bir 1 getiriyorum, üzerine bir bölü yapıyorum. 2 kez yaptım. Şimdi 3 kez yapacağım. Başına bir eksi 1 ve 1 bölü şeklinde. 1, 2, 3 tane modelleme gördüğüm için 3 kez aynı işlemi uyguladım. Tanımsız yapan değerlere bakacağım. Tanımsız yapan değerler öncelikle burayı 0 yapan 1. Sonra birazcık burada işlem yapıyorum. Payda eşitleyerek 1 eksi n eksi 1 bölü 1 eksi n. Burada birler gider. Ters çevirirsem bu kısım 1 eksi n bölü eksi n olur. Burayı da tanımsız yapan sayı 0'dır.
Tekrar işleme devam ediyorum. Bu eksi eksi artıya dönüştü. Yani 1 artı 1 eksi n bölü n oldu. Paydayı eşitlersem n artı 1 eksi n bölü n oldu. N'ler gitti. Ters çevirdik ve artık payda da 1 kaldı. Tanımsız yapan başka bir n değeri bulamadık. İki tane değer var. Bunların toplamı da 1 olur. Doğru cevap A seçeneği. 6 bölü 7 ve 7 bölü 8 kesirleri arasına iki tane rasyonel sayı sığdırmalıyım. Önce payda eşitliyorum. 8 ile ve 7 ile genişletiyorum. 48 bölü 56, 49 bölü 56. Bu araya hiç rasyonel sayı bu haliyle girmez. Genişletiyorum. 2 ile çarpıyorum. 96 bölü 112, 98 bölü 112. Bu araya bir tane girer. 97 bölü 112 olur. Olmadı. 2 tane olmasını istiyorum. Bu sefer paydayı 3 ile çarpıp genişletiyorum. 144 bölü 168 ve 147 bölü 168. Bu araya 145 bölü 168 ve 146 bölü 168 olmak üzere iki tane rasyonel sayı sığdırabildim. Öyleyse paydanın 168'de eşitlenmesi gerekir. Doğru cevap C seçeneğidir.